Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bulaşık makinemizde tuz neden katılaşır, sertleşir, kaya gibi olur? Bunu anlatmaya çalışacağız. Tuzla ilgili iki video daha çektim. Birisinde tuz ışığının yanma sorunundan bahsetmiştim. Diğerinde ise içinde tuz olmasına rağmen tuz ışığının neden yandığından bahsettik. Bu videoyu çekiyorum çünkü soru geldi. Yani yorumlarda çok fazla tuz katılaşmasından bahsedildi. Bunun mantığını da anlatalım da herkes öğrensin. Dilerseniz başlayalım. Burası makinemizin tuz haznesi. Buraya tuzu koyuyoruz. Bir süre sonra bakıyoruz ve tuz taş gibi olmuş, sertleşmiş. Sonra da işte videomuzda anlattığımız gibi tahta kaşıkla karıştırıyorsunuz ve tuz ikazını söndürüyorsunuz. Fakat burada bu tuz neden katılaşıyor? Neden sertleşiyor? Aslında olay basit. Makineyi sık kullanmadığınız için bu katılaşma oluyor. Makineyi çok nadir kullanıyorsanız, atıyorum haftada bir, iki haftada bir, üç haftada bir, bu şekilde yıkamalarda burada su kalmıyor ya da tuz suyu çekiyor ve katılaşıyor, sabit kalıyor. Makineye ihtiyacınız yoksa, yani elde yıkayacaksanız, çok kullanmıyorsanız makineyi, buraya da özen göstermeniz lazım. Ben bunun için bir deney yaptım. Makinemize koyduğumuz tuzu böyle bir kaseye koydum. İçerisine de bir miktar su koydum. dört gün sonra tuz bu hale geldi. Bakın, katılaştı ve sertleşti. Ancak şu halde bile makineye zarar vermez. bir iki güne bu tuz daha da sertleşecek. Makinenizde de olan bu. Şimdi onun içerisinde daha çok su var. Dolayısıyla katılaşması biraz daha zaman alabilir. Fakat makine kullanılmazsa, çok nadir kullanılırsa bu tuzun geleceği hal bu. Bakın. Sertleşiyor artık. Ve içinde su kalmıyor. Çünkü makine çalışmıyor. O su da bir şekilde azalıyor. Tuz emiyor. Ve ne oluyor? Makine kuruyor. Ve bu tuz da özelliğini yitirerek sertleşiyor. Bu kadar yani. Tahta kaşıkla bahsettiğimiz yöntemde ne yapıyorduk? Bunu böyle karıştırıyorduk. Şamandıra rahatlıyordu. Işığı söndürüyordu. Ama bir süre sonra bu sertleşecek ve zarar verecek. Sonuç olarak hani ne yapabilirsiniz? Makineyi sık kullanmıyorsanız buna katlanacaksınız. Ya da az bulaşığınız varsa düşük enerji tüketen, düşük su tüketen programlarda hızlı yıkamayla makinenizi arada bir çalıştıracaksınız. Bu sayede makineniz çalıştıkça işleyen demir ışıldar, işleyen demir pas tutmaz misali daha az hasar verecek. Her şeyin fazlası da zarar, azı da zarar. Durdukça da eskiyor malzemeler. Bu kadar. Yani videoyu da uzatmaya gerek yok. Herkesin anladığını düşünüyorum. Kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.